Bilemezdin. Şart değildi aslında senin gelmen buraya. Manasız ayrılığı sokmasaydın araya. Üç beş kelam tatlı söz, sevgi dolu bakışlar. Yeterdi bu süreçle, inan başa çıkmaya. Bir yanımda olsaydın bu süreç yıkamazdı. Benim canımı zalim, inan ki yakamazdı. Sen olmayınca garip, güçsüz, kimsesiz kaldım. Senden başka birisi beni anlayamazdı. Seni hep düşünmekten hayattan koptum desem, sözlerime güvenip inanır mısın bilmem. Ayrılık da ne ola, lügatimde yok benim. Bunu kabullenmeyi aklımdan geçiremem. Yıllar geçti aradan, bir anda küsüverdin. Tanımak mümkün değil, desene bu sen miydin? Duygusuz öfke dolu bakışlar ateş gibi. Beni nasıl da üzdü, sen bunu bilemezdin.